Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar gerçek hayatta tren eater yakalıyoruz. Evet arkadaşlar, tren istasyonuna gideceğiz ve bakalım tren eater gerçekten var mı yok mu ona bakacağız. Hadi o zaman videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, drone'umu havaya kaldırdım şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi tren istasyonuna geldim ve tren istasyonuna arkadaşlar tren eater'ı yakalamaya çalışacağız. Bakın gördüğünüz gibi arka tarafında kocaman bir tren istasyonu var arkadaşlar. Şimdi bu tren istasyonunda gördüğünüz gibi tren eater'ı yakalamaya çalışacağız. Tren eater nerede olur? Zaten arkadaşlar tren istasyonunda olur bildiğiniz gibi. Şimdi o yüzden buraya geldim. Önümde kocaman simsiyah bir tren var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu çok eski bir trenlerden bir tanesi. Eski trenler böyle siyah oluyormuş arkadaşlar. Bakın şu an tren rayının üstündeyim. Etrafımıza bakacağız. Burada bir yerde tren eater olabilir arkadaşlar. Gerçekten gerçek hayatta böyle bir canavar var mı? Aa, bir dakika arkadaşlar, bu ne? Tren eater. Bakın birini kovalıyor. Orada bir tane adamı kovalıyor, gördünüz mü? Ha, ben mi yanlış gördüm acaba? Bir dakika arkadaşlar, havaya şöyle bir uçuracağım drone'umu. Ben mi yanlış gördüm ya? Bir dakika bir dakika, ben yanlış görmüş olabilirim arkadaşlar. Tren Eater'ı mı gördük biz daha yeni? Gerçekten orada bir tren eater gördüm ve birini kovalıyordu sanki. Şöyle bir etrafa bakacağım arkadaşlar. Aa arkadaşlar şöyle önüme, her tarafıma, sağıma, soluma, arkama, her yere bakmam gerekiyor. Bakın burada gördüğünüz bir siyah bir tren var ve burada gördüm tam olarak, gerçekten o tren eater miydi bilmiyorum ama o gerçekten tren eater arkadaşlar, bakın görüyor musunuz, birini kovalıyor. Bir dakika, bu kişi kim ya? Arkadaşlar ben bu kişiyi tanıyorum. Bu kişi düşündüğüm kişi büyük ihtimalle. Evet, bu kişi o kişi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tren eater Blippi'yi kovalıyor. Aman Allah'ım, şöyle etrafa bakalım. Şimdi nereye gittiler acaba bunlar arkadaşlar ya? Bir de şu taraflarda arayacağım tren eater'ı. Bir de bu taraflara gidelim. Tren eater gördünüz mü? Blippi'yi kovalıyordu arkadaşlar, gördünüz mü? Ve bir anda kayboldu. Şöyle bir etrafa bakacağız. Aa, burada bir tane daha tren var. Hem de çok eski bir tren, görüyor musunuz? Arkadaşlar inanılmaz eski bir tren bu ya. Baksanıza, çok eski değil mi bu tren? İşte tren istasyonu şu an üstündeyim. Bakalım bir daha gelebilirler arkadaşlar. Şu an Tren Eater'la Blippi gelebilir. Bekliyorum, bakın Tren Eater geliyor, görüyor musunuz? Arkadaşlar işte Tren Eater. Ağzına bakın, kocaman bir ağzı var. Aa, şuna bakın arkadaşlar, kocaman bir ağzı var. Ağzını açıp açıp kapatıyor, gördünüz mü? İşte Tren Eater o. İnanılmaz büyüktü arkadaşlar. İnanılmaz büyüktü. Kocaman bir şeydi gördüğünüz gibi. İnanılmaz büyüktü arkadaşlar ya. Neyse, tren istasyonuna tekrardan bekleyeceğim arkadaşlar. Evet, burada sabit bir şekilde kaldım. Şöyle bekliyorum. Belki tekrardan bir daha gelebilir Tren Eater. Şöyle bekliyorum arkadaşlar. Bir daha gelecek mi bakalım. Hadi. Oh, Tren Eater geldi ama Blippi yiyecek. Olamaz. Hayır. Hayır. Olamaz arkadaşlar. Blippi yiyor. Gördünüz mü? Blippi yiyor. Blippi yedi hatta. Konuşamadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Blippi yedi Train Eater.
Arkadaşlar olamaz. Dünyadaki diğer insanların da hepsini yiyecek gibi duruyor şu anda Train Eater. Neyse şöyle bir etrafa tekrardan bakacağım. Tekrardan aramaya çalışacağım. Train Eater burada bir yerde olabilir tekrardan. Gözlerime inanamıyorum. Blippi yedi arkadaşlar. Şöyle bir etrafa bakalım. Train Eater belki buralara falan gelmiş olabilir. Train Eater burada mısın? Çık dışarı. Saklanamazsın bizden. Seni yakalayacağım tekrardan. Arkadaşlar burada bir yerde. Bakın şurada tren istasyonu var. Şu an neredeyse Train Eater 3-4 defa gördük arkadaşlar. Umarım bir kez daha göreceğime inanıyorum ben. Burada bir yerde Train Eater bence mutlaka olacaktır. Bir de şu taraflara bakalım arkadaşlar. Belki bu taraflarda görebiliriz Train Eater'ı. Train Eater saklanma, çık dışarı. Arkadaşlar iyi ki drone'um var. Drone'la gördüğünüz gibi onu istediğim her şekilde yakalayabiliyorum. Şöyle bir etrafa bakıyorum. Bakın burada park edilmiş arabalar var. Arkadaşlar burada hiçbir insan bile yok gördüğünüz gibi. Ama Train Eater her an tekrardan gelebilir diyecektim, geldi. Bakın Train Eater yine Blippi'yi kovalıyor. Hayır. Arkadaşlar kafasına koymuş, Blippi yiyecek kesin. Kesin Blippi yiyecek gördüğünüz gibi. Onu yemek için onu kovalıyor. Blippi de ondan kaçıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama kayboldular ya. Bir anda kayboluyorlar. Şu an onları tekrardan aramak zorunda kaldık arkadaşlar. Tekrardan arayacağız onları. Şuraya bir bakalım. Aa arkadaşlar burada da tren istasyonu varmış. Baksanıza. Burada da bir tane tren istasyonu varmış arkadaşlar. Tren buradan da geçiyormuş. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi şurada siyah bir tren var gördüğünüz gibi. O trenin yanına gideceğim. Bakın burada siyah bir tren var, görüyorsunuz değil mi? Kocaman eski bir siyah bir tren var. Şimdi bu trenin yanına gideceğim. Belki bu tren de canlanabilir arkadaşlar bu arada. Gördüğünüz gibi simsiyah bir tren var burada. Bakın arkadaşlar bu tren o kadar eski ki dünyanın en eski trenlerinden biri olabilir hatta, o kadar eski bir tren. Görüyor musunuz? Bu trende bir anda canavara dönüşebilir. Ağzı falan böyle korkunç bir ağız çıkabilir böyle. Ama şu anda bakın normal eski bir tren gibi duruyor orada. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Bu trene bayıldım ben ya gerçekten. Evet şimdi etrafa şöyle tekrardan bakıyorum. Sanırım Train Eater gitti arkadaşlar. Onu neredeyse yarım saattir burada arıyorum ama daha göremedim şu anda. Train Eater büyük ihtimal gitti artık. Bir daha bu şehre gelmeyecek bence. Şu an onu her yerde arıyorum ama bulamadım. Evet arkadaşlar gördünüz mü? Orada bir tane okul otobüsü var, görüyor musunuz? Sarı bir okul otobüsü var. Bakın arkadaşlar orada sarı bir okul otobüsü var. Evet Train Eater sanırım gitmiş arkadaşlar. Şehri terk etmiş. Onu yarım saattir arıyorum ama hiçbir şekilde daha göremedim. Bakın etrafa bakıyoruz. Hiçbir yerde yok arkadaşlar. Oh geldi. Olamaz arkadaşlar. Hayır. Hayır. Olamaz. Hayır. Blippi yedi arkadaşlar.
Evet, Blippi yedi. Olamaz arkadaşlar, gördünüz mü ya? Blippi yedi arkadaşlar. Train Eater Blippi ağzıyla böyle yedi gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, şimdi gelin Train Eater'ın en korkunç, en gizemli animasyonlarını izleyelim. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı. Bu arada hasta olduğum için videoda öksürebilirim arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet, şu anda gördüğünüz gibi animasyonlarımız başladı. Ve Among Us'lar şu anda burada. Bakın karşılarında bir canavar var arkadaşlar. Ve onunla sanırım savaşacaklar şimdi. Bak ona gülüyorlar arkadaşlar. Aha, Train Eater geldi. İşte Train Eater geldi ve evet, Among Us'lardan birini öldürdü arkadaşlar. Diğer Among Us'lar kaçacak tabii ki de. Aa, hayır arkadaşlar. Bakın bu canavarın arkasına sığındılar. Kesin bu canavarla bir kavga edecekler. Ama Oo! Bakın gerçek yüzünü kaldırdı Train Eater. Hayır, Train Eater elini ısırdı. Arkadaşlar Train Eater çok güçlü bir canavar ve şimdi onu yiyecek. <coughs> Bakın şimdi onu yiyecek arkadaşlar, gördünüz mü? Herkesin yeme özelliği var bu Train Eater'ın. Şimdi sıra Among Us'larda. Gelin bakalım, sizi yiyeceğiz. Arkadaşlar kaçtılar. Aa, üstte silahlar var. Arkadaşlar üstte item silahları var. Bakın kılıç var, silah var, bazuka var, pompalı var, tüfek var, bomba var, her şey var. Şimdi Train Eater'la savaşacaklar. Arkadaşlar bence... Aa, hiçbir şey olmuyor ki. Çok güçlü çünkü hiçbir şey olmuyor. Bakın hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Çok güçlü çünkü. Bomba bile patlattı şu anda. Aa! Arkadaşlar ortadan ikiye bölündü. Yok oldu bir anda. Arkadaşlar animasyonumuz başladı gördüğünüz gibi. Bakın burada Garten of Banban karakterlerini polis yakalamış arkadaşlar. Ama orada bir tren istasyonu var. Bakın orada bir mağara var. O mağaranın içinden tren yiyen tren çıkacak şimdi arkadaşlar. Bakın bunlar Garten of Banban karakterleri. Bakın aha, bir tanesini yedi bile arkadaşlar şu anda. Bir tanesini yedi bile tren yiyen tren. Bunlar da Huggy Wuggy. Huggy Wuggy de polis olmuş. Evet arkadaşlar bakın tren yiyen tren. Bak solucanı yiyecek şimdi. Evet solucan da yedi arkadaşlar. Solucan da yiyecek şimdi. Huggy Wuggy de ateş ediyor arkadaşlar. Şimdi hepsini teker teker yiyecek. Bakın sıradaki. Şimdi Huggy Wuggy yiyecek. Bakın arkadaşlar. O ne, bomba mı ya? Aa, Huggy Wuggy bomba atıyor. Oo, bomba attı oraya. Huggy Wuggy başı çok kötü belaya girdi şimdi senin. Evet arkadaşlar onu da aldı. Onu da şimdi bir güzel yiyecek bakın. Polisler yine ateş ediyor. Bay bay Huggy Wuggy. Huggy Wuggy de yiyecek arkadaşlar şimdi. Huggy Wuggy de. Aa! Kurtuldu Huggy Wuggy.
Arkadaşlar Huggy Wuggy kurtuldu. Bakın Huggy Wuggy kurtuldu şu anda. Oha işte tren yiyen tren arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın tren yiyen tren bu işte. Daha önce hayatınızda hiç görmediyseniz size ilk defa gösteriyorum. Bu tren yiyen tren. Ağzında böyle kocaman bir ağzı var arkadaşlar ve trenlerin hepsini böyle yiyor. Evet. Bakın böyle böyle yiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aa, Huggy Wuggy bomba at hadi. At şu bombayı. Hayır sakın atma diyor bombayı. Aa, bombayı da yiyormuş arkadaşlar. Aa, bombayı yerse yediği insanların içindeki insanlar ölür. Ateş edin. Aha arkadaşlar onu da aldı. O da gitti. Bay bay. Onu da yedi. Sıra mavide. Hop onu da yedi. Kaçın lan, arabaya binin kaçın. Evet arabaya binip kaçtı arkadaşlar. Yok artık, arabayı da yiyor. Oha arabayı da yiyor. Tren yiyen tren, sen ne yapıyorsun, arabayı da yiyor. Arabada yiyecek arkadaşlar tren yiyen tren. Aa koptu bakın, dili koptu arkadaşlar. Hadi Huggy Wuggy kaçın oradan. Arabaya binin kaçın. Arkadaşlar polis arabasına yiyecek ya. <coughs> Evet şu an kaçtılar gördüğünüz gibi. Kurtuldular, şehre gelmişler. Polis merkezi evet. Arkadaşlar Huggy Wuggy ne kadar rahat ya, şuna bakın. Evet gördüğünüz gibi orada yemeğini yiyor. Evet Huggy Wuggy gördüğünüz gibi orada yemeğini yiyor bir de arkadaşlar. Hey. Evet durumu ona anlatıyor. Diyor ki tren yiyen tren diye bir canavar var diyor. Herkesi yedi diyor. Hemen hemen bir şey yapmamız gerekiyor diyor. Evet o da diğer polisi aradı gördüğünüz gibi. Şimdi polisler harekete geçecek. Aa bu uzaylı mı lan? Uzaylı mıydı arkadaşlar o? Uzaylı bu herhalde, şuna bakın. Arkadaşlar bu uzaylı. Evet arkadaşlar büyük gardırop bamban geldi. Şuna bakın ne yapacak şimdi? Tren yiyen treni dövmeye gidiyor. Evet. Tren yiyen tren. Oo uzaylıyla kavga edecek. Kavga mı edecekler? Aa bunlar beraber dost oldu arkadaşlar. Evet bunlar dost oldu ve tren yiyen treni öldürmeye gidecekler. Evet bunlar beraber olup tren yiyen trenin işini bitirecekler. Ama o kadar kolay değil arkadaşlar. Çünkü tren yiyen tren çok güçlü, çok. Bakalım ne yapabilecekler. Gidiyorlar. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin çünkü efsane maceralı bir animasyon. Bakın dağı kırdı. Gardırop Banban dağı kırdı. Aha tren yiyen tren geldi. Oo arkadaşlar tren yiyen trene bakın ne yapıyor. Oo Gardırop Banban'ın kolunu ısırdı. Oo arkadaşlar bakın kolunu nasıl kanattı.
Evet, ona vuruyor arkadaşlar. Aa, tren yiyen trene vurdu. Şimdi aa, onu taşıyıp götürüyorlar. Aa, ortadan ikiye ayırdılar onu. Ve içindekiler kurtuldu bakın. Evet, tren yiyen tren öldü arkadaşlar. Ortadan ikiye böldüler. Ve Garden of Banban karakterleri kurtuldu gördünüz mü? Evet. Garden of Banban karakterleri de bu şekilde kurtuldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi Train Eater'ın animasyonlarını izledik arkadaşlar. Ve bir sonraki videomda Train Eater'ın McDonald's menüsünü alacağım. Ve hatta şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Train Eater'la Otobüs Eater'ı vs yaptıracağız. Bakalım hangisi kazanacak. Bir sonraki videomu sakın kaçırmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.